Hey merhaba arkadaşlar, bugün sizleri zamanda bir yolculuğa çıkarıyoruz. İstanbul'un ve Türkiye'nin toplu taşıma tarihinde efsane olmuş, nesillerin hatıralarında yer eden iki ikonik otobüsten bahsedeceğiz. MAN S L iki yüz ve MAN S G iki yüz yirmi. Bu otobüsler sadece birer taşıma aracı değil, aynı zamanda bir dönemin simgesi oldular. Şehirlerin sokaklarını arşınladılar, binlerce insanı işine, okuluna, evine taşıdılar ve birçoğumuzun çocukluk anılarında yer ettiler. Peki bu efsanevi otobüslerin hikayesi ne? Türkiye'ye nasıl geldiler? Halk arasında onlara hangi lakaplar takıldı? Ve en önemlisi, neden bu kadar çok sevildiler? Tüm bu soruların cevaplarını ve çok daha fazlasını bu videoda bulacaksınız. Hadi başlayalım. İlk durağımız MAN S L iki yüz. Bu model ilk olarak Almanya'da üretildi, ancak Türkiye'de kullanılan versiyonları İstanbul'daki Manaş fabrikasında üretildi. İstanbul başta olmak üzere birçok belediye bu otobüsü filosuna kattı. Ancak en büyük alımı yapan şehir İstanbul'du. Bedrettin Dalan'ın belediye başkanlığı döneminde İ E T T filosuna katılan bu otobüsler o dönemde en çok tercih edilen model oldu. Hatta o dönem İ E T T'nin en fazla alım yaptığı otobüs modeli olarak tarihe geçti. Şimdi biraz teknik detaylara bakalım. Motor, on bir nokta dört litrelik güçlü bir motoru var. iki bin iki yüz devirde tam iki yüz sekiz beygir gücü üretiyor. Tork mu? yedi yüz elli beş Newton metre. Şanzıman. İlk modeller dört vitesli manuel, sonraki versiyonlarda ise beş vitesli şanzıman kullanıldı. Süspansiyon, yol tutuşu iyiydi ama biraz zıplatma huyu vardı. Ama merak etmeyin, virajlarda fazla yatmıyordu. Peki bu araçlar neden bu kadar sevildi? Bir kere İ E T T'nin en yaygın modellerinden biriydi. O dönemde İstanbul'un neredeyse her hattında bu otobüsleri görebiliyordunuz. Konforlu koltukları, geniş iç hacmi ve güçlü motoruyla sürücülerin de yolcuların da favorisi oldu. Evet, şimdi sırada MAN S G iki yüz yirmi var. Bu model de Almanya'da üretildi ama Türkiye'deki araçlar yine İstanbul Manaş fabrikasında üretildi. S G iki yüz yirmi, İstanbul'a kazandırılan ikinci körüklü otobüs modeliydi. Ve yine Bedrettin Dalan döneminde şehre giriş yaptı. Yani İstanbul sokaklarında süzülen bu körüklü devler halkın büyük ilgisini çekti. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi yıllarında Türkiye'ye giriş yaptı ve otuz yıla yakın İstanbul sokaklarında hizmet verdi. Hatta İstanbul dışında Ankara'da da bin dokuz yüz doksan üç yılından itibaren kullanıldı. Yani sadece İstanbul değil, Türkiye'nin farklı şehirlerinde de S G iki yüz yirmiyi görmek mümkündü. Şimdi gelelim bu canavarın detaylarına.
Tam üç yüz beş beygir gücünde bir motor. Yokuş dinlemez, tam bir güç makinesi. Şanzıman, dört ileri otomatik şanzımanla rahat bir sürüş sağlıyordu. İç mekanı körüklü yapısı sayesinde geniş bir iç hacme sahipti. Uzun yolculuklarda bile ferah bir deneyim sunuyordu. S G iki yüz yirmi İstanbul'un en yoğun hatlarında kullanıldı. Körüklü olması sayesinde daha fazla yolcu taşıyabiliyordu. Dayanıklıydı, güçlüydü ve uzun yıllar boyunca İ E T T'nin en güvenilir otobüslerinden biri oldu. Peki halk arasında bu otobüslerin özel lakapları var mıydı? Kesin bir isim olmasa da körüklü dev gibi takma adlarla anıldıkları biliniyor. İşte arkadaşlar, MAN S L iki yüz ve S G iki yüz yirminin efsanevi hikayesi böyle. İstanbul'un ve Türkiye'nin ulaşım tarihine damga vurmuş bu otobüsler, bugün hala birçok kişinin hafızasında yer edinmiş durumda. Bir zamanlar her köşe başında gördüğümüz, sabah işe giderken bindiğimiz, çocukken cam kenarında oturduğumuz bu otobüsler artık yok. Ama hatıraları hep bizimle. Sizce bu otobüslerden hangisi daha iyiydi? S L iki yüz mü yoksa körüklü S G iki yüz yirmi mi? Yorumlarda fikrinizi yazmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha fazla nostaljik içerik ve ulaşım tarihiyle ilgili videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.